Ee, Osman Hocam'ın bir şiiri vardı, Harı Bülbül diye. Harı Bülbül e, bir çiçeğin adıymış Azerbaycan'da, değil mi hocam? Evet. Bir çiçek adıymış.
O, o, o Çıdır, Çıdır, Çıdır Düzü dediğimiz bir yer var.
O şiirini e,
Şuşa'da fethedildi şimdi. Orada yetişen bir çiçek ama bülbülle sanki gülün buluşması şeklinde bir çiçektir. O çiçek Ermenilerin oraları işgal ettiğinde hiç açmamış, biliyor musunuz? Ancak geçen yıl açtı. Evet, Çıdır Düzü'nde yetişen bir nadir çiçektir, endemik bir bitkidir ve hiçbir dünyanın hiçbir yerinde o çiçek yetişmez. O harı bülbül böyle bir çiçek.
bu Harı Bülbül şiirini e, yazdığında bestekar arkadaşımız Ramazan Öcü onu bestelemişti. Çok güzel bir bestesi olmuştu. Çok da popüler oldu hatta Azerbaycan'da. Şimdi bu akşam e, gene yakın arkadaşlarından Dünya Yazarlar ve Aydınlar Derneği Yönetim Kurulu üyemiz Kenan Çağlayan Hocam Harı Bülbül şiirini seslendirecek. Buyur hocam.
Teşekkür ederim. Sayın Vekilim, Sayın Valilerim, değerli başkanlarım, kıymetli Hazirun, hoş geldiniz. Sevgili arkadaşım, rahmetli Osman Bey'in kitabına da adını verdiği ki elimdeki Harı Bülbül şiiri, kendisinin iki bin iki yılında Azerbaycan'ın e, TİKA temsilcisi, Azerbaycan'a TİKA temsilcisi olduğu dönemde yazmış olduğu bir şiir. O dönemde e, Hayrettin Hocam'ın da ifade ettiği gibi Karabağ işgal altında ve Karabağ'ın o dönem içerisindeki en önemli şehirlerinden biri olan Şuşa'daki Çıdır Düzü'nde açan Harı Bülbülü. Bu bir nevi bir özgürlük e, çiçeği olarak adlandırılıyor ve bunun hakkında Azerbaycan'da da birçok şiirler var ama e, diğerlerini de gördük. Rahmetli göstermişti ama içlerinde en güzeli e, rahmetli Osman Bey'in yazmış olduğu bu şiir. Bunu da biraz önce Ali Rıza Bey'in de ifade ettiği gibi bestelendi ve Azer'in ünlü e, Azerbaycan e, şarkıcısı e, okuyor. Gül bende, güle gül bende. Kış gitti, gün önümde. Bahar kondu yüreğime. Mevsim çiçek çiçek bahar. Damla damla yağmur. Masmavi deniz ufkunda güneş, güneş yanmışlığında hazar. Ey yüreğimin dalgaları, Kaf dağınca sevdalarım, hasrete vurgun hazarım. Bilirim, tanırsın beni, balıklar, martılar kadar yakınım sana. Dağlar kadar, ufuklar kadar, har bülbül kadar uzağım. Çıdır düzünü bir hazar bilir, bir de yüreği hazar olanlar. Çıdır düzünde bir gül esir, dualara top, tek, toprak olmuş tekbir tekbir.
Biliyorum, hiç görmedim seni. Hiç ellerimi alıp koklamadım. Hissediyorum, yüreğini okuyor. Feryadını yüreğimde hissediyorum. Haydi, kalk bülbül konsun dalına, seni esir aldı sananlar çatlasın. Neyin varsa sal toprağın üstüne, külekler Bakü'de yüreklere aparsın. Bahar ötesi yaz, yaz ötesi Hazar. Hazarın yüreğinde har bülbül, Hazar'da dalga dalga bahar. Arı dalda, dalda bülbül, har bülbül. Fırtınalar esint, esintiye dönende, damlalar isyan edecek çiseye. Haydi uyan, şafakta düğün olsun. Mehmetçik hazırlık yapıyor sefere. Dik dur toprağında, alnın açık olsun. Şimdi bahardayım, yolum Şuşa'ya. Çıdır düzünde bülbül olacağım, har bülbüle konacağım önce. Düşmana şimşek olup çakacak, dostun hasretine son vereceğim. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Teşekkür ederiz hocam.